Genel-İş Sendikası ile beraber Dersim Belediyesi'nin yapmış olduğu yönetime geldiğimiz süre içerisinde yapılan 3. kadrolu işçilere dair yapılan sözleşmenin detayları ile ilgili bilgilendirme yapacağız. 3 görüşme sonrasında alınan kararlar ve iyileştirmeye dair verilen emek ve çabalar günün koşullarına göre bütün belediyenin ekonomik koşulları değerlendirilerek verilmiş bir karar olarak sunmak isteriz. Bu düzlemde kadrolu işçiler için yönetime geldiğimiz andan itibaren 3 toplu iş sözleşmesi görüşmesi yapıldı. İlk görüşme oranlaması %13, ikinci görüşmemizde %20, üçüncü görüşmemizde de yevmiye farkındalığını arttıran artı %40'lık zam oranı olarak belirlendi bu görüşmeler sonrasında. Aslında bu birçok maddenin Dersim Belediyesi olarak hükümsel olarak gerekli kararlarını uyguluyoruz. Ancak bunların toplu sözleşmeye işlenmesi, bu hakların korunması esası bizler için daha önemli ve detaysal bir konu. Sözel ifade edilen, işte güvence sağlanan birçok alanda kadınların resmi sözleşmede artık korunarak bu sözleşme maddeleriyle karara bağlanması daha doğru ve yerinde bir karar olarak düşündük.
Bana kurumumuza teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Aslında dünya kriziyle birlikte, savaşlarla birlikte, pandemiyle birlikte gerçekleşen bir küresel krize karşı karşıyayız. Bugün ekonomik kriz Türkiye'de %100'lerin üzerinde, bunun da farkındayız. Ancak biz koşullarımız hani Türkiye gerçekliği içerisinde kurumsal gerçekliği de gözetmek durumunda olduğumuz için %40, %45'i aşan bir oran ile sözleşmemizi tamamlamış olduk. Kurumumuza bütün emekçi arkadaşlarımız adına teşekkür ederiz. Özellikle kadından yana toplumsal cinsiyet temsilinin, kadın temsiliyetinin, eşit temsiliyetinin yönetimde, temsiliyette olmasının çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu tür yapılarında, bu tür anlayışlarına bizi işler açısından kolay kolay yakalanamadığını ifade etmek istiyorum. Bizler için aslında sol sosyalist yönetimlerin bir fırsat olduğunu, bir şey olduğunu ifade etmek istiyorum. Çünkü hem kadını koruyan, hem emekten, sınıftan yana pozitif ayrımcılığı olan bir anlayış olduğu için hem yönetimimize hem örgütlerine, emekçi arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.